Üretim Bandı Tekniğin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Selam Üretim Bandı dinleyicisi. Üretim Bandı aslında bir podcast'ten daha fazlası. Biz aktif bir topluluğuz. Ürün geliştirme ve şirket yönetimi ile alakalı konularda kendi aramızda konuştuğumuz ve yeni şeyler öğrendiğimiz aktif bir Slack platformumuz var. Katılmak istersen üretimbandı nokta com slash slack linkine giderek topluluğumuza giriş yapabilir, sadece topluluğa özel oluşturduğumuz içerik ve etkinliklerden faydalanabilirsin. Unutmadan, topluluk üyeleriyle paylaştığımız, iki haftada bir yayınladığımız bültenimize de bekleriz. üretim bandı nokta com slash bülten linkinden bültene kaydolabilirsin. Keyifli öğrenmeler.
Şimdi Engineering Manager, o saydığım pozisyonlar, Product Manager, mühendisler, tasarımcılar, şimdi bunlar herkes ürün tarafında çalışıyor ya. Ama senin işin ürünle değil aslında. Sen işin ürünü mutfak tarafında yapan işte yazılımcıyla, hani tasarımcı rel de mi var mesela, design rel diyelim, product rel, anlatabiliyor muyum? Yani şimdi şeyde biraz kafam karışmıyor değil. Birçok insanın da karışıyordur çünkü çok küçük bir nüans var. Engineering Manager da aslında senin e, anlattığın kadar her şeyi yapabilir e, gibi duruyor.
Hı hı.
Ama o ürüne de müdahil oluyor. Sen aslında ilgilenmiyorsun.
Diyelim X firması. Bu X firmasında ben bir yazılım geliştiriciyim ya da mühendis olarak tanımlıyorum kendimi. Burada bir mühendislik kültürü var mı? Bu kültürün parçası olmak istiyor muyum? Diğer çevremden, o firmada, X firmasında çalışan insanlardan aslında o firma hakkında neler duyuyorum? İçeride insanlar kendilerini geliştirebiliyorlar mı? İyi bir çalışma ortamı var mı? Yoksa toksik bir kültüre mi gidiyor? İnsanlar içeride parmakla birbirlerini gösterip suçluyorlar mı? Veya işte iyi mühendislik pratikleri benimseniyor mu? Ben kendi kariyerini basamak basamak gören biriysem, bu X firması da benim final olarak gördüğüm nokta değilse kendi kariyerim için, ben oradan daha ötede, örneğin işte Netflix'te çalışmak istiyorum diyelim. Oradan Netflix'e geçebilir miyim? Çünkü en azından pratikler olarak match ediyor mu? Ya da işte gerçekten bana bir mindset anlamında, işte koçluk anlamında, kişisel gelişimim anlamında bir şeyler verebilecek mi? Ben potansiyelimi gerçekleştirebilecek miyim? Ve işte bu şekilde yazılımcı kitlesinin aslında burada çalışma ortamı olarak benim için ne var sorusunu daha net cevaplandırabileceği ya da insanların böyle potansiyelini gerçekleştirmek için önünde bazı engeller varsa bunları bireysel olarak değil ama tamamen diyelim dört beş tane farklı, yine Spotify modele gideceğim. Tribe'larda gözlemliyorsunuz. Belli engeller var. Mesela insanlar ofise gelmek istiyorlar ama yoldan çok şikayetçiler. Veya işte gidip bir engineering manager'ın bunu insan kaynaklarıyla çözmesi gerekiyor ya. Ben de bunu zaten organizasyon genelinde gördüğüm için Gidip bu iletişimi mesela DevRel olarak ben üstlenebiliyorum. Burada zaten almış olduğum insight'lar ya da engelleri veya insanların neden kendini konforlu hissetmediklerini insanlarla bizzat birebir yaparak, işte engineering manager'lardan, engineering director'lardan dinleyerek almaya çalışıyorum. E diğer taraftan da işte sektör pratiklerini gerçekten yakalayabiliyor muyuz? Ya da dışarıdan temas eden insanlara bile biz X firmasını iyi bir firma olarak tanıtabiliyor muyuz? Diyelim bir mülakat sürecine girdin. Bu mülakat süreci sürekli ertelenen toplantılarla ilerliyor. Ve daha belki mülakatta daha hitaptan başlayarak seni kaybedecek hareketler yapılıyor. Çünkü içeride insanlar mülakat eğitimi almamış diyelim. Bu tarz genel konseptlere de bir anlamda açıkçası dahili DevReller karışıyor diyebilirim. Bunları iyileştirmek üzere çalışıyoruz.
Şey konusu çok güzel ve önemli bana kalırsa. Şirketin kendisini dışarıya, ürünü değil ama şirketin kendisini dışarıya tanıtmakla alakalı. Gene diyeceğim, bir kere demiştim ve tweet de atmıştım. Ben kendi çalışanlarının fotoğraflarını da tabii ki isterim ama kendi çalışanlarının bilgilerini koymayan şirketleri ciddiye alamıyorum ne yazık ki. Yani hani çünkü o ürünü beraber yapıyorsunuz. Onlar sizin takım arkadaşınız. Orada yatırımcıların fotoğrafları ve bilgileri var. Yani adam böyle Harvard'larda, oralarda, buralarda şey yapmış. Eser yok mesela. Belki Eser'in daha büyük bir katkısı var. Hani para da önemli ama vizyon okey. Neden herkesin yok ben anlamıyorum ve beni kaybediyor. Çok sam- belki çok süper bir firma olabilir. Ee, ama ben hani şey bakıyorum. Ve ikinci baktığım şey de içeride çok eğlenceli olan firmaların, bildiğim firmaların bir türlü komüniteye destek olmamaları. Çünkü H R'a takılıyorlar, e, finansa takılıyorlar. Bunu da biliyorum. Zamanda uğraştığım da için. Ya çok küçük paralar konuşuluyor. Ya bu, bunlar çok doğal ama. Yani hani bunlar konuşulacak tabii. Şimdi burada DevRel, ya Engineering Manager bunlarla çok bence zaman bulamıyor da olabilir. Ve DevRel'in burada e, tamam abi ya da işte abi, <laughs> abi diyelim hepsine. Tamam abi sen burada dur, ben burayı alıyorum demesi gerçekten güzel. Ama işte o şeye gidiyor. Gene ben hep şeye takılıyorum. Yani on beş kişilik bir şirkette olamayabilir. Çünkü sonuçta o insana da para vereceksin ya. Hani en nihayetinde çalıştıracaksın. Engineering Manager da yapabilir, yapıversin abi. Yani o da işte bir tarafından tutabilir gibi de duyuluyor olabilir ama şeye çok katılıyorum. Seni bölmemek adına oraya geri dönüyorum. Şirketin kendini dışarıya tanıtması. Özellikle bize, yani tırnak içinde zoruz ya, hani bir güven falan filan böyle. O tarafı döndürüp o kültürü tanıtması çok çok değerli.
Yine söylediğin noktaya geleceğim. Aslında kaç kişilik şirkette DevRel gerekiyor? Engineering Manager yapamaz mı noktasına geleceğim. Ama hafif şeyi söyleyebilirim. Bence zaten yazmış olduğum blogdaki yazıya referans vereyim. Oradaki ilk part zaten şeyi anlatıyordu. Ya ben zaten bunları yapıyordum. Bu alanda uzmanlaşıyordum ve kendimi geliştiriyordum. Ve diğer işte Engineering Manager'larla aranda mesela ne fark var? Yani Eser'i değil de başka birini bu Engineering Manager koltuğuna koyduk. Engineering Director koltuğuna koyduk. Sen farklı ne yapıyorsun o başka kişiden diye sorduklarında tam olarak neredeyse DevRel konseptini de dahil olacak cevaplar veriyordum ben. Bir anlamda zaten bunları Engineering Manager'lar, Engineering Director'lar yapmalı ana fikrine katılıyorum açıkçası senin. Ama tekrar onu detaylandırayım en son. Senin bir şey sorun vardı. DevRel rapor veriyor mu? Oradan devam edelim mi?
E, rapor yani şey anlamında, evet, yani üste rapor vermek anlamında soruyorum aslında.
Hı hı hı.
Neyin raporunu veriyor?
Evet, şimdi iki durum oluyor aslında. Tabii ki biraz önce konuştuğumuz konulardan dolayı aslında DevRel'in kendi bütçesi vesaire olması çok değerli. Dış etkinlikler yapıyorsa, işte nispeten birkaç insanla ilgili bir nokta buluyor, fırsat buluyor ve kendi bütçesi var diyelim. Bunu kullanabiliyor, kendi hedefleri var. Dolayısıyla aslında kurumsal bir işlevden bahsediyoruz DevRel olarak da. Ancak yine de diğer işte hem yöneticilerin hem insan kaynaklarının ya da insan departmanlarının nasıl isimlendiriyorsa kesişim kümesine çok hitap edecek faaliyetlerde bulunuyor. Hatta neredeyse tam ortasında diyebiliriz. O anlamda zaten bir yol haritası olması ve o paydaş noktasında el sıkışarak gitmesi, yani hem insan departmanıyla hem yöneticilerle e, paralel gidebiliyor olması çok önemli. Burada kendi hedefleri de olabiliyor ama hedefler genelde hep böyle stratejik bir rolden bahsettiğimiz için çok böyle somut K P I'ler üzerinden olabiliyor. Bu somut K P I'ler nedir? Aslında tenure'ün, yani bir insanın şirketten şirkete girdikten sonra o şirkette nasıl, ne kadar kalıyor süresinin artması mesela. Bu yöneticiye de yazılabilir bir hedef ama aynı zamanda DevRel'in de hedefi gibi düşünüyorum. Bilhassa işte internal DevRel pozisyonları için. Keza işte birçok anket, mutluluk anketi yapılıyordur. Burada belli bulgular çıkıyordur. Oradaki indeksin arttırılması DevRel'in hedefleri arasında yer alır. Onboarding süreçlerinin iyileştirilmesi olabilir. Yani sen mesela bir şirkete girdin. İçeride ne dokümantasyon var, ne böyle işte bir buddy atanmış ama hiç tanışmamışsın vesaire. Bu tarz engeller yaşıyor insanlar birçok şirkette, bilhassa işte büyük şirketlerde. Çünkü insanların çok işi var ve günlük olarak production'a bir şeyler koşmaya çalışıyorlar. Bunları işte süreçleştirmek, biraz insanları bunların önündeki engelleri kaldırmaya teşvik etmek gibisinden durumlar var. Dolayısıyla işte onboarding sürecinin bir insan için altı ay sürmesindense iki aya inmesi mesela DevRel'in bir hedefi olabilir. Bu noktada da ne oluyor? Aslında bir tane yol haritası oluşturup Gidip paydaşlar dediğimiz insan departmanıyla, yöneticilerle el sıkışmak gerekiyor. Ben açıkçası kendi DevRel olarak spesifik o pozisyonda çalışırken belli başlı bir roadmap oluşturdum. Bazılarında fail ettim, bazılarında işte daha zamanı değil, buna da e, çaba atmayalım dedik. Bazılarını tamamladık. Mesela yaptıklarımdan biraz bahsedebilirim başlık başlık. İşte bootcamp'ler düzenleniyordu. Bir bootcamp tamamladık. İşte on dört kişi ekibe kazandırıldı. Tamamen bu süreçle DevRel olarak ben ilgilendirdim. Dış etkinliklerde konuşmalar yapılıyor ve o konuşmaya çağıran, hadi X firması olarak kendinizi tanıtın bize. Bizim burada işte bootcamp katılımcılarımız var ya da biz böyle bir organizasyonuz, içeride yazılımcı geliştiriyoruz diyen firmalara en etkili sunum ne olabilir? Biz kendimizi nasıl tanıtmalıyız gibi noktalarda uygun konuşmacıyla, uygun mesajla, uygun sunumla gidilmesi, kitlenin de bundan olumlu ayrılmasını sağlayacak dış etkinlik konuşmalarını ayarlama kısımları bendeydi. Ya da içeride genelde biliyorsun hani bizim Telegram'da şeyler var ya, tematik yazılımcı grupları, işte bilim kurgu severler vesaire. Genel olarak yazılımcı ekosistemi biraz geek ekosistemiyle neredeyse kesişimli kümededir. dört Mayıs Star Wars gününü içeride kutlamaya başlatmıştık Getir'de. Yine içeride insanların biraz daha ya burada bir mühendislik kültürü var ve çok değerli mühendislerle çalışıyoruz. Evet böyle bin kişiyiz, yedi yüz kişiyiz, böyle büyük bir organizasyonda çalışıyoruz ama içerideki gidip spesifik alanlarda uzman olan insanlarla ya da aynı ilgi alanlarına mühendislik olarak temas eden insanlarla daha net tanışılması için, çünkü günün sonunda organizasyon olarak bölünüyorsun. Bir taraf işte stoğa bakarken bir taraf kuryeye bakıyor, bir taraf çok daha alakasız ön yüzle ilgileniyor. Mesela Tech Talks etkinlikleri başlattık ve teknik konuşmaların olduğu ve insanların nispeten işte ben JavaScript'te şu tool'ları kullanıyorum, şöyle deneyimler biriktirdim diye içeride konuşmalar yapılabildiği bir etkinlik serisi başlattık. İşte hiring süreçlerinde, işe alım süreçlerinde onboarding, yani insanların takımlara dahil olma süreçlerinde iyileştirmeler oldu. Kariyer yolları mesela benim bir araştırdığım şeydi, konuydu ve bayağı orada gözlem odaklı, yani şunu şunu yaparsan sen bir sonraki ünvan için artık hazırsın ama önce gözlemlenebilir olarak senin nispeten şunları yapabilmen lazım diye neredeyse checkliste çevirebildiğimiz bir çalışma üzerine gittim mesela. Çünkü şöyle bir derdi var insanların. Ne kadar büyük bir organizasyon olursan insanlar yavaş yavaş oradaki iletişimi kaybedebiliyorlar. Ve bazı arkadaşlar şey gibi hissedebiliyor. Haklıdır ya da haksızdır, burada tamamen konuyu objektif değerlendiriyorum. Ya bu arkadaş yöneticiyle daha iyi anlaşıyordu. O yüzden işte dört üzerinden üç aldı. Halbuki aynı performansı yapıyorum. Ben dört üzerinden iki buçuk aldım. Böyle durumlar olduğu zaman hem yöneticilerin sağlıklı karar vermesi için bir kariyer framework üzerinden ve bunun davranış üzerinden, yani puanlama üzerinden değil, ben işte Ender'e dört üzerinden üç veriyorum değil de Ender şunu yapabiliyor mu şu pozisyondayken, çünkü biz onun görev tanımında bunları bunları biz davranış olarak istemişiz. Mesela staff engineer'sın. Staff engineer olarak ekipteki diğer insanların üzerinde aslında multiplier etkin var mı? Yani onların performansını arttırabiliyor musun? Koçluk yapabiliyor musun vesaire. Bunu örneklerle bir şekilde engineering manager'ların da net belirleyebilmesini, aynı zamanda insanların da bakın böyle değerlendiriliyorsunuz aslında deyip kendilerini iyileştirebileceği bir onlara gelişme alanı verebileceğimiz bir kariyer yolları üzerine çalışmıştım.
Bu konu biraz Engineering Manager konusu değil mi ya? Yani çok zaten dedin yani.
Evet ama ortada yoksa ve insanlar bundan dert yanıyorsa bir anda Developer Relations burada bir geliştirme alanı görüyor ve diğer engineering manager'larla ya ben böyle bir taslak oluşturacağım, daha sonra bunun execution'ını size vereceğim deyip bir inisiyatif başlatabiliyor. Ben inisiyatifi başlatırım.
Ha, sen execute etmiyorsun.
E tabi yani ben şey değilim ki kişilere teker teker şey verdiğim zaman benim tarafsızlık ilkem zaten yok olmuş durumda olur.
Ha, okey. Yok, ben kariyer path oluşturmanın sonrasında da ben öyle düşünmüşüm. Hatta onu çok bu dediğin bir şeyin, Dropbox'un bununla ilgili bir framework'ü var açık.
Yok, hayır.
Ee, insanlar evet, insanlar da oradan kendilerini nerede olduklarını bakmak istiyorlarsa bakabilirler.
Oradan çok ilham aldık, evet.
Bayağı bir güzel. Ben de zaman zaman kullanıyorum.
Kesinlikle evet.
Tavsiye ederim. Bu linkini de koymaya çalışırız burada bir yerlere.
Bakarsan altı ay içerisinde çok hızlı bir şekilde birçok bu konuya dedike olan ekip birçok şey çıkartabiliyor. Dediğim gibi burada fail etmediğimiz, ship edebildiğimiz kısımlar var. Bir de fail ettiğimiz kısımlar var. İşte içeride dokümantasyonun arttırılması, işte technical writer'ların olması, product dokümanlarının net olması vesaire gibi konular var. Mesela başlatıp tamamlayamadığımız inisiyatifler de olabiliyor. Benim bu tamamen bütün DevRel'lik geçmişimde olanlardan bahsediyorum bu arada. Mesela uzun süre birisi bir ekipte kalıyor ve artık kendini geliştiremediğini hissediyor. Böyle feedbackler alıyordum. E, ne yaptım? Internal Mobility Policy diye bir şey çıkartalım. Yani ben aslında dışarıya apayrı bir ekipte ilan açmak yerine önce bunları içeriye açalım. Belki senin biriktirmiş olduğun takımdaki iyi know-how'ı, iyi mühendisliği başka takımlara taşıyabilirsin. Ayrıca kendini geliştiremiyor ve challenge bulamama gibi endişelerin varsa bunları hayata geçirebilirsin gibisinden. Böyle üzerine çalıştığımız bir şey vardı. Bir de içeride mutlaka belli departmanlar oluyor. İşte genelde bugün büyük firmalar işte teknoloji, data, product diye ayrılıyorlar. Bunların aynı noktaya gitmesi için biz aslında içeride oluşturduğumuz, teknolojinin altında oluşturduğumuz squadlardan ne bekliyoruz? Bunun için bir olgunluk çizelgesi dediğimiz, literatürde Maturity Matrix olarak geçiyor. Bir çalışma yaptık. Sorduk burada taraflara. Dedik ki siz olgun takım derken neden anlıyorsunuz? Yani testleri çok iyi çıkan, bug ratio'su düşük olan, işte time to market'i fazla olan diyelim belli kriterler var. Daha sonra bunlar nasıl gerçekleştirilebilir? En olgun takıma biz nasıl gidebiliriz? Bunu beş farklı basamağa indirelim.
En temelde davranışlar ne olmalı? İşte birinci kutu mesela belli şeyler var, kategoriler var. A kategorisinde sen birinci kutudaki davranışı sergilemeye başladığında senin işte diyelim kalite kategorisinde birinci basamağı tamamladın ama şeye baktığın zaman işte DevOps pratikleri kategorisi de var diyelim. DevOps pratiklerinde de beş üzerinden üç basamak tamamlamışsın. Dolayısıyla işte sen quality tarafında, kalite tarafındaki noktalarda kendini takım olarak olgunlaştırmaya çalış. Bunun için de bir puandan üç puana gitmek için şunları ekiplerinde uygula deyip hem engineering manager'lara yine bir yön verebileceğimiz hem de olan durumun davranışsal bir ekran görüntüsünü çekebildiğimiz bir çalışma üzerine gittik. Böyle genelde işte dediğim gibi çok stratejik, biraz süreç tanımlamalı bir konu üzerine çalışıyordum.
Bu bölümlük bu kadar ama Eser'le olan podcast'imiz ilerleyen bölümlerde devam edecek. Lütfen Üretim Bandı Teknik Podcast'ini takip etmeye devam edin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.